Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dogecoin Farm sitesini tekrardan tanıtıyoruz. Detayları anlatacağım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bu sponsorlu bir içerik. Bunu öncelikle belirteyim. Yani riskinizi yönetin. Dediğim gibi e, bu yatırımlar riskli olabilir. Bunları da söylemiş olalım. Yaptığım video içerisinde söyleyimlerde yatırım tavsiyesi değildir. Bunları da söylemiş olalım. Şimdi bunların yanı sıra arkadaşlar zaten e, Dogecoin Farm'ın ilk videosunda bütün detaylarını anlatmıştım. Bunlara hakimsiniz. Buradan Back to Account diyerek dashboard kısmına tekrardan hızlı bir şekilde girelim. Benim içerideki My Capacity kısmım yüz kırk üç adet Doge oldu. Buna nazaran da arkadaşlar aktif balansım şu an yetmişe yakın ve referans listemde oldukça kabarık gördüğünüz gibi. Buradan da elbet kazançlarım vardır. Ben bu income şeylerini dediğim gibi zaten referans sistem oldukça kabarık. Zaten dashboard kısmına girince arkadaşlar yeni üyelere bir Dogecoin hediye ediyor. Bunu da söylemiş olalım. Ee, buradan da gelip işte de bir e, stake paketleri var. Stake birden stake altıya giden paket çeşitlilikleri var. Bunlardan herhangi birini seçip yani buradaki balansınıza göre seçip yani bütçenize göre seçip alıp bunların da aylık ve günlük kazançlarını elde edebiliyorsunuz. Bu sayede buradaki My Balance kısmınız artınca arkadaşlar Withdraw seçeneğine gelip burada minimum çekim tutarı yüz Doge gördüğünüz üzere. Burada zaten giriş yaptığınız direkt Dogecoin adresine hesabınıza yatırılıyor. Ee, bazı arkadaşlar şuradaki Dogecoin adresiyle giriş yapmaya güvenilir değil demiş. Ama şöyle bir şey düşünün. Ee, sizin cüzdan adresinizin birinizin eline geçmesi demek sizin hesabınıza girmesi demek. Ama yapabileceği tek şey var, sizin adınıza depozit etmek. Başka hiçbir şey yapamaz. Yani çekim işlemi yapsa da zaten kendi cüzdanınıza çekim işlemi yapıyorsunuz. Sadece dashboard kısmınız diğer insanlarla şeffaf bir şekilde, eğer ki o da adresinizi buldukları sürece şeffaf bir şekilde paylaşılmış oluyor. Bu kadar. Bonus kısmı var. Bonus kısmına geldiğim zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar minimum elli Doge'luk bir yatırım yapmanız lazım. Buna nazaran da gördüğünüz üzere işte burada belirli yirmi dört saatte birmiş pardon. Şu kadar Doge'la bu kadar Doge arasında ödül alabiliyorsunuz. Bu, bu ödülleri de değerlendirebilirsiniz tabii ki de. My Finance kısmına gelelim hemen. My Finance kısmında gördüğünüz gibi benim yatırımım yok. İçerideki kendi verdikleri Doge'larla ve e, referans gelirleriyle bu işlemleri yaptım. Dediğim gibi zaten siz de çok büyük yatırımlar yapmayın. Bunları zaten söylüyorum. Bana kalırsa yatırım da yapmayın. Bunları da söylemiş olalım. E, bunların yanı sıra dediğim gibi referans kısmı var aynı zamanda. Referans kısmında arkadaşlar burada birçok zaten benim on sayfa referansım var. Buna nazaran da linkinizi kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız onların yapacağı yatırımlardan komisyonlar alıyorsunuz. Komisyon oranı da yüzde beşmiş. Benim de on tane referans diyor ama buradaki sayfalar değiştikçe arkadaşlar mesela örnek verelim. Gördüğünüz gibi bu sayfada dokuz tane olduğu için yani benim yaklaşık olarak doksan dokuz tane referansım var. Bunu da göstermiş olduk. Onların yapacağı yatırımlardan çekim yapabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi ufak tefek miktarlar hesabıma yansımış. Ufak tefek demeyin. Burada paketler satın alarak bu işlemleri Gittikçe büyütebiliyorsunuz. Ben bu paketten altı tane daha alabiliyorum mesela. altı tanesini de alalım. Günlük kazancımız buna nazaran artsın arkadaşlar. Bu sayede ileride daha fazla Doge çekim işlemleri yapabiliriz. Bunları da söylemiş olalım. Biraz sonra nasıl depozit edilir onu göstereceğim. Şuradaki satın alma işlemlerini bitirdikten sonra. Şimdi depozit için depozit tuşuna basıyoruz. Buradaki adresi kopyalıyoruz arkadaşlar. Bu Dogecoin adresi. Aynı zamanda Dogecoin'in kendine ait bir ağı var. O ağı kullanarak gönderim yapıyorsunuz. Örnek veriyorum, Binance üzerinden gönderim yapacaksanız eğer Withdraw seçeneğine tıklayıp oradan Dogecoin'i seçtikten sonra tekrardan chain kısmına, yani ağ, gönderim ağı kısmına gelip Doge'u seçip oradan tekrardan bu adresi yapıştırıp arkadaşlar gönderim işlemi yapabilirsiniz. Hesabınıza geçmezse eğer yirmi otuz dakika içinde Dogecoin ağı biraz yavaş olabilir. Geçmezse hemen buradan dediğim gibi müşteri hizmetleri var. Onlarla iletişime geçerek buradaki detayları çözüp arkadaşlar hesabınıza geçmesini sağlayabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Referans kısmı, e, referral linkim aşağıda var. Onu da söylemiş olalım. Buna nazaran da girip işlemler yapabilirsiniz. Dediğim gibi sponsorlu bir içerik. O yüzden sizlere bunu söylemek gerekiyor. Dediğim gibi bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.